Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün buraya okuyun Soccer Superstar oynuyoruz. Nasıl bir oyun olduğunu bilmiyorum ama bir saniye, ben böyle oynamaya alışkın değilim. Böyle oynamayı daha çok severim. Bu arada tabletten oynuyorum. Haberiniz var, bilginiz olsun. Sese Gel Çocuğu izleyenler var mı acaba aramızda? Ben çok izlerim. Çocukken de bayağı çok isterdim. Oo, bayağı iyi kurtardı bu arada. Şu ana kadar hakem videoları çekiyor. İzleyenler bilir zaten. Aa, az farklı dışarı. Yapma be. Şöyle doksana. <laughs> Kendine gitti. Arkadaşlar bu sefer ıı, şey ne diyecektim ben size ya? Ne diyor? Bu arada bir şey diyecektim. Aklımda vardı, onu söylemeyi unuttum. Heh. Şey, onu unutuyorum ya. Şöyle bir şey öldüm. Unutuyorum, neydi onun ismi? Üf, unuttum ya, boş ver. Şöyle bir pas. Hatırlarsanız futbolun da videosunu çekmiştim. Aa, çekmemiş pardon. E, futbol videosu gelmesi için like, kanalıma abone olun ve like atmayı unutmayın. Ya kaleci nasıl bir şey be ya. Arkadaşlar size bir şey diyeyim mi? Bu arada on bin like'a, bir milyar like'a, bin like'a şey veriyorum. Yani bir milyar like'a şöyle olacak, tamam mı? Facecam'li videolar bin like. Azalttım bin like. Facecam'li videolar gelmeye başlayacak bin like'da. Yani facecam ne demek söyleyeyim mi? Yani yüzü açık şeyler gelecek. Oğlum nasıl bir kaleci? Yüzü açık şeyler yani, e, videolar. Anladınız? Anladınız mı? Erovni'yi bilenler var mı? <laughs> Erovni. Ben de öyle bir hesap açmayacaktım ama annem izin vermediği için açamadım arkadaşlar, haberiniz olsun. Kimler ıslık çalmayı biliyor? Yorumlara yaz. İs isimlerinizi de kalp koyarım.
Şöyle bir şut. Arkadaşlar e-futbolda istiyorsanız siz de yani sizle ilk baş numaranızı söyleyin, sonra e-futbol videosu çekeriz ya da çekmeyiz. Çekelim mi çekmeyelim mi? on beş dakikalık çekebilirim. on beş dakikalık çekelim ya da on dakikalık yapalım. Süreyi öyle çekelim. Anladınız? Öyle çekeriz. PlayStation'dan mı? PlayStation'ınız varsa yani PlayStation'dan PlayStation'dan yaparız. Nasıl isterseniz ya da tabletten, telefondan. Telefonum yok ama tab- sadece tabletim var. Ee, şey, akıllı saatim de var. Akıllı saatimden size eklerim. Haberiniz ve bilginiz olsun. Ya buradan gol atmak istiyorum. Frikik golüm olmasını istiyorum. Şuradan gol olursa vallahi tarihin golü. Arkadaşlar siz hangi futbolcuyu daha çok seviyorsunuz? Ronaldo ise Ronaldo yani Ronaldo'yu şey yapıyorsunuz, abone olun. Messi yapıyorsunuz. Messi tutuyorsunuz, like atın. Anladınız, Ronaldo'yu tutuyorsanız şey abone olun. Messi'yi tutuyorsanız like atın. Çok yakındı, çok yakındı, çok yakındı. Bu arada yorumlara şunları bekliyorum. Kimlerin YouTube hesabı var? Söz veriyorum abone. Abone olurum. Bak böyle yorumları söyle. Yorumlara yazarsın. Yorumlara yazın. Cici kuş, cici kuş, cici kuş. Cici kuş, cici kuş, cici kuş. Arkadaşlar kuş besliyorum, kuş. Her like kuş için. Abone. Ne diyeyim ya? Her, her, abone, her abone kuş büyütüyor. Olur mu? Olur bence. Evet arkadaşlar, bu oyundan artık sıkıldım. Başka oyun ama internet adam kapadı ya. Amanım internet yok ya.
Arkadaşlar bakın Rodri. Kimler yıldız yapmayı biliyor? Olmadı ya. Yapmayı yapacağım. Düz getir. Evet, gördünüz. Şimdi Roberto Carlos. Carlos. Ne diyorum oğlum ben ya? Oğlum vallahi beynim yanıyor. Zidane. Nasıl oğlum? Adamı koy öldür. Arkadaşlar. Şimdi ne oynayalım? Bu doğru mu? Yok. Arkadaşlar internet şuraya bakarsanız görürsünüz. Şuna azıcık azaltayım. Şuna bakarsanız görürsünüz. Bakın şuna, bakın şuna. İnternet yok. Bakın hatta inanmıyorsanız. Bakın internet yok. Açıyorum. Biliyorum. Bir yer. Ama Türk Telekom değil, Berre yazması lazım. Hadi şifre. Bu oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Her like şu açılmasın. Ara. Arka... Oğlum da arkadaşlar diyeyim. Ne ya? Arkadaşlar şunu yapalım. Bu, o, ne oluyor lan? Arkadaşlar şimdi ne yapalım? Hangisi yapalım? Bunu yapalım mı? Tu do do re ay re re mi fa do. Next bir tane daha yapmak istiyorum. Re mi fa la sol re mi fa sol re mi fa sol.
Meyamamo. Bu ne? Ne geliyor? Bu ne lan? Şu yazı çıksın da. Arkadaşlar bu ne? dokuz yüz kırk altı değil. sekiz yüz kırk altı, sekiz yüz kırk altı, dokuz yüz kırk, iki yüz yetmiş bir, iki yüz yetmiş bir. Bu ne be ya? Oğlum internet yok lan. Tezgah lan bu. Bu ne arkadaş? Eh, şimdi boyama yapıyoruz. Fini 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 bakalım oldu. Şimdi şu Icardi'yi bak. Şunları bir çekelim. Şuraya bir koyalım. Şimdi. Bak şimdi. Şimdi. Buradan Icardi gidecek, tamam mı? Icardi burada, tamam mı? Icardi bu. Osman da bu. Kale bu, tamam mı? Icardi top burada, Icardi de. Neyse boş ver be ya. Icardi oyunu bitir. Ee arkadaşlar en sevdiğim. Hepsini ya ilk baş. Yani arkadaşlar ben buldum. Ay çıktım yanlışlıkla. Bakın arkadaşlar ilk baş mavi boydur. Sonra bu, sonra da bu. Şimdi arkadaşlar diğerine geçelim. Şimdi ilk baş kırmızıyı boyuyoruz. Sonra bunu boyuyoruz. Sonra da bunu boyuyoruz. Oldu mu? İlk baş sarıyı boyuyoruz. Sonra maviyi boyuyoruz. Sonra da kırmızıyı boyuyoruz. Hayır. İlk baş. Yes. Nasıl olmadı lan? Şöyle gidiyor işte. Sonra şöyle. Aa, oha. Beynimi yaktı lan. Evet arkadaşlar bunu hiç kimse yapamıyormuş. Hemen şunu yapayım. Şöyle bitireceğim hemen oyunu. Ay buradan gideceğim. Buradan. Aa. Beynim yandı. Ay arkadaşlar pardon şuradan geldi. Abi bu ne be ya? Çok zor. M P F F N S O D F T S Z Z Z Z Z D A yumuşak G B U I Ş K L M N. Zormuş zormuş. Bam pin king kong king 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 en ten ten. Oğlum bu ne be ya? Of, zor. Aa, buldum. Fam pin king.
Arkadaşlar bu kadar kolaymış. Şimdi kalk. Um, var mı? Pumpkin King Kong. Pumpkin King Kong. Evet, tek de yaptım. Tek can, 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 tek can. Bilsem biliyorum ben.
İyi, oturuyorum, sen ne yapıyorsun?
Aa, o kadar kolay. Ben o.
Kaçta kalktın biliyor musun?
Yedi buçuk.
Yedi buçuk. Sabahın yedi buçuğunda kalktı. Bilmiyorum.
Ya saati ben şey sandım, on sandım ya da yirmi. Ay.
Saati on sandım diyor. Gelmiş sabahın yedi buçuğunda diyor ki ben uyandım. <laughs> Saate bir baktım yedi buçuk. <clears throat> Yok, uyumadı.
Bir saniye ya. Aa, videodaydım ya. Baba videodaydım ya.
Ne videosu sürekli sen aynı şeyi söylüyorsun?